Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle taze balkabağı yemeği hazırlayacağız. Hemen yapımına geçelim. Yemeğimiz için bir dilim bal kabağımız var. Büyük bir bal kabağını 3 parçaya ayırdım. Bir dilimini şu an yemek hazırlayacağım. Öncelikle kabağımızı 3-4 dilime rahatça soyabileceğimiz ve çekirdeklerini çıkarabileceğimiz 3-4 dilime ayıralım. Ve kabuklarını soyup içindeki çekirdekli kısımlarını ayıklayalım. Bütün dilimlerimizi aynı şekilde hazırlayalım. Benim kabaklarım hazır. Şimdi kabaklarımızı büyüklüklerine göre ortalarından 2-3 parçaya bölelim ve orta büyüklükte küpler halinde doğrayalım. Ne çok büyük ne de çok küçük olsun doğradığımız parçalar. Büyüklükleri bu şekilde kabaklarımızın. Ben hepsini doğradım. Şimdi yemeğimizin yapım aşamasına geçelim. Tenceremize 6-7 yemek kaşığı kadar zeytinyağı alalım. Üzerine küp doğradığımız bir adet soğan ilave edelim ve soğanımızı kavuralım. Kavrulan soğanların üzerine yarım yemek kaşığı toz kırmızı biber ilave edelim. 1-2 çevirdikten sonra doğradığımız kabaklarımızı tenceremize alalım. Tekrar bir karıştıralım, yağımız yanmasın. Üzerine kabuklarını soyup küp doğradığımız 3 adet orta boy domatesi ilave edelim. Bir adet sivri biber, çekirdeklerini çıkarıp doğradığımız ilave edelim ve güzelce karıştıralım. Kısık ateşte kapağı kapalı bir şekilde yemeğimizi pişmeye bırakalım. Yemeğimiz güzelce kaynamaya başlamış, domateslerimiz erimeye başlamış. Şimdi üzerine 2 adet sarımsak rendeleyelim, 2 diş. 1 çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber ve yarım tatlı kaşığı tuz ilave edelim.
Değerli dinleyicilerimiz, TRT-Name'den sunduğumuz Sosyete'nin programı Alamettin Yavaş yolculuğunu
Güzelce karıştıralım yemeğimizi. Yemeğimizin yapımında su kullanmayacağız. Tamamen sebzelerin kendi suyuyla pişireceğiz.
Ait devam.
Baharatları, tuzu iyice birbirine geçsin.
Sanatçımız Süleyman Saral sizi
Ve kısık ateşte kabaklarımız yumuşayana kadar pişirmeye devam edelim. Yemeğimiz pişerken sarımsaklı yoğurt hazırlayalım. Bir kase yoğurdun üzerine bir diş sarımsağı rendeleyelim. Ve bir tutam dereotumuz var. Dereotumuzu da ince ince yoğurdumuzun üzerine kıyalım. Dereotlu sarımsaklı yoğurt bu yemeğe çok yakışıyor. Eğer yaparsanız mutlaka bu yoğurdu da hazırlayıp o şekilde sunum yapın. Lezzetine lezzet katacak.
Dereotlarımızı da doğradım. Şimdi üzerine yarım çay kaşığı kadar da tuz ilave edelim ve güzelce karıştıralım. Benim yoğurdum şu an biraz sulu. Süzme yoğurttan hazırlarsanız çok daha güzel olacaktır yoğurdun kıvamı. Ben taze yoğurttan hazırladım. Yoğurdumuz hazır. Yemeğimizi tekrar kontrol edelim. Kabaklarımız pişmiş görünüyor. Bir çatalla kontrol edelim. Çatalımız batıyor. Kabaklarımız pişmiş. Suyunu da çekmiş yemeğimiz. Altını kapatalım ve bir 5-10 dakika dinlenmeye bırakalım. Yemeğimi dinlendirdim. Artık servis yapmaya hazır. Taze balkabağı yemeğimiz zeytinyağlı, çok lezzetli bir yemek oldu. Hemen servis tabağına alalım. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Çok lezzetli, çok faydalı bir yemek. Balkabağının faydaları saymakla bitmiyor. Şimdi hazırladığımız sarımsaklı dereotlu yoğurdumuzdan da üzerine bolca dökelim ve bu şekilde servis yapalım. Yemeğimiz hazır. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarım için kanalımı ziyaret edip abone olabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.